Kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben açılışı yemek yaparken yapmak istedim. Sabahtan hemen yemeğimi hazırlayayım dedim. Sonrası için kolaylık oluyor. Bugün mercimek yemeği yapıyorum kendime. Dünden biber dolmam da var. Yeter bugünlük. Bugün vaktim varken arkadaşlar şu dolabımı bir temizlemek istiyorum. Şurada yağ olan kısımlar var. İster istemez ocaktan sıçrıyor. Bunları da bir buharla temizleyeceğim. Sizlere de çekmiş olurum. Şimdi ben hemen yemeğimi hazırlayayım. Ondan sonra işimi yapmaya başlayacağım. Soğanlarım kavruldu. Şimdi hemen içerisine bir yemek kaşığı kadar domates salçası koyuyorum. İçerisine kırmızı toz biber ve karabiber kullanıyorum ben. Ve tuz ilave ediyorum. Salçamız kavrulduktan sonra içine mercimeklerimi ilave ediyorum artık. Ve artık suyunu ilave edebilirim yemeğimin. Yemeğim pişene kadar ben de şu dolabımı temizlemeye geçiyorum. O sırada hemen makinemi hazırlayacağım. Ben bu dolabımı boşaltana kadar makinem de ısınır. Aşamada görüşürüz. Evet arkadaşlar, size baştan şöyle göstereyim. Şuralarda yağ lekeleri var. Şöyle yemek yağ lekeleri var. Yemek yağları sıçramış. Bakalım şimdi bunları buharla nasıl temizleyeceğiz? Çıkacak mı? Hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, böyle dolabımın hepsini temizledim. Her yeri buharladım. Mikrodalganın içerisinde tost makinesini her yeri buharladım. Tertemiz oldu, mis gibi. Bu işi de yaptım. Bundan da kurtuldum. Bir fırınımı buharlayacağım arkadaşlar. Bir tekrar fırınımı temizlemek istiyorum. Onu artık bugün mü yaparım, yarın mı yaparım bilmiyorum. Yaparsam sizlere çekerim. Arkadaşlar ben şu an fark ettim. Çamaşırlığımın demirinden sarkan buza bakar mısınız? Ben inanın şu an fark ettim. Bunu hemen kırmam lazım. Aşağı falan düşer. Dışarının ne kadar soğuk olduğunu buradan anlıyoruz. Evet arkadaşlar, böyle fırınımın içinde temizledim. Bayağı kirleri arındırdım. İyi oldu. Bunu da temizledim. Üstünü de buharlayacağım. Kenarlarını falan. Ondan sonra bunu kaldırıyorum. Yemeğim hazır. Mutfağımı da topladım. Şuradaki dolabımı da temizledim. Bugünlük işim burada bitti. Şu buzu da kırdım arkadaşlar. Şöyle iki parça kocaman. Bir düşünün yani. <laughs> Şok oldum bunu görünce. Ben artık videomu burada kapatıyorum. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.